Merhabalar, ben Hamza Eren Denizhan. İstanbul Teknik Üniversitesi Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Elektrik Elektronik Bölümü öğrencisiyim. Bugün sizlerle beraber bu devre parçasında bulunan 3 ohmluk direnç üzerine düşen voltu, gerilimi bulacağım. Öncelikle soruya baktığımız zaman 18 ohmluk direnç üzerinde 1 amperlik bir akım varmış. Yani burada 1 amperlik bir akımımız var. Biz buradan yola çıkarak da 18 ohmluk direnç üzerine düşen gerilimi bulabiliriz. Yani V3'ü bulabiliriz. V3 eşittir I3 çarpı R3'tür. Yani akımla direncimizin çarpımı volt verecek bize. Eşittir 1 çarpı 18'den V3 eşittir 18 volt. Bu paralel bağlı bir devre olduğu için de V3 18 voltsa V2 de V1 de 18 volttur. 18 volt. Ve buradan yola çıkarak da 6 ohmluk direnç üzerinden geçen akımları, amperleri bulabilirim. Şöyle bir basit bir yöntemimiz de var aslında. Hiç işlem yapmadan da yapabiliriz. Dirençlerimiz arasında 3 kat fark var. Akımlarımız arasında da 3 kat fark vardır o zaman. Çünkü dirençle akım ters orantılı. Direncimiz arttıkça akımımız azalır. O zaman burası 3 amperdir. Ama ben size şimdi bunu ispatlayacağım. Akım bulabilmemiz için de V1 bölü R1. Yani voltla direncin bölümü 18 bölü 6'dan 3 amper buluruz. Burası 3 amper ise burası da 3 amperdir. Bunların toplamı 7 amper. Buraya gelir. Şimdi biz voltu bulabilmemiz için akımla direnci çarpacağız. Dirençlerin toplamı da paralel bağlı bir devre olduğu için de R4 çarpı R5 bölü R4 artı R5. Yani dirençlerimizin toplamı, yani dirençlerimizin çarpımı bölü toplamı. İşte 4 çarpı 3, 4 artı 3, 12 bölü 7. Yani R eşimiz dirençlerimizin toplamı 12 bölü 7'dir. Burada olduğu gibi aynısını yapıyoruz. V eşittir akımımız 7 çarpı R eşimiz de 12 bölü 7. Buradan V'yi 12 bulurum. Yani burası 12 volttur arkadaşlar. Burada 12 voltluk bir gerilim vardır. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.